Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Danger Man oynayacağız. Bölüm boss'u yeneceğiz sanırım. Evet, dövüş. Devam ya. Sen kim oluyor ne? Bunlar biraz sıkıntı değil, evet. Ben bayağı bir öğrendim oyunu. Biliyordum zaten. Yeni öğrendim. Aa, adamlar biraz zorluyor tabii. Yeni yeni öğrenmem. Şöyle köpekleri boş ver diyorum. Ve adamları saldırıyorum. Yürü gidin köpekler ya. Köpekler. Yürü. İkinci adamlar gelecek sanırım. İkiz. Şu köpeği öldürünce. Evet. Bakın. Şu adamlar geliyor. Geliyor. Kime geliyor bir de? Bakın şimdi de şunlar. Bunlar elektrik şoku veriyor. Öbürleri ateş. Hmm, Bunlar elektrik saçıyor ama ben gelmesini istemedim. Bilerek yaptım. Yok bak. Bir kere gelsin görün diye. Vur. Nereye gitti bu? Heh, bakın ne. Ama şuradan. Oh. Ve çok güzel vurdum. Gel lan köpek. on dakikalık olacak. Bitiririm inşallah on dakikada. Şuradan. Hayır hayır hayır. Hayır. Ah, hayır ya, bu ne ya? Arkadaşlar. Eh, tamam, en sonunda. Yemeğimizi yiyelim. Sonra şuradan toplayalım şunu. Evet, havadayken kaset patlatacağız. Ah, dur dur. Oh, no, no, no. No, God, please, no. No. Ben gelmem. Ben öldürürüm ki sizi. Bak bir tanesi de yine kalmış şeyini. Uçuyor. Şöyle. Hadi. Aha, attım. Çok iyi attım. Ah ah. Bir eve. Al git. Yan. Sen de suda geber. Eh, tamam. Gel. Come on. Come on, sağ. Hello, bu gel. Ya bir göremedi ha. Gel lan. Çocuğa Allah'ım. Allah'ım gelsene. Salak. Salak oğlum bu ya. Lan gel gel.
Gel heh, en sonunda be. Sinirimi bozdu he. Şuradan şöyle atlayalım. Tamam. Wow. Ha. Hadi. Şimdi buna. Buradan da buna. Tamam. Evet, başardık. Şu elmayı yiyelim. Uuu. Ama ama. Yuv yuv yuv. Ah. Ah. Oo. Gidiyorum, ölüyorum, ölüyorum. Tamam, birisi. İyice oldu birisi. Köpek yürü git. Oha kalktı. Allah Allah. Kalkamaz ya bence. Şuradan bir elma yok mu? Evet yok. Ben bu adamı şimdi şuradan şuna binelim. Sonra gidelim. Oo! Yürü git bastard. Senin. Hayır. Hayır. Ne yapacağım? Aa. Evet. Aa! Arkadaşlar kaybettim. Şu sizin için ücretsiz bir şey deneyeceğim. Tamam. Kullan kullan kullan. Hadi ya. Dirilmek. Evet evet. Evet evet evet. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Allah. Allah. Gel. Ne oldu bebe? Arkadaşlar çok korkakmış o. Ah buradan. Yallah. Bebe la. Kaçtı işte. Böyle. Hadi be. Hadi be. Hep. Hep be. Hep. Ah. Koş koş. Beni vurmasın sakın. Git. Hadi. Ya arkadaş nasıl olmuyor ya? Hayır. Ya bu ne be? Çok sinirim bozuldu. Gel. Şunu sil ya. Hop hop hop. Hayır. E ben ne yaptım? Ya bu ne be? Mesaj gelip duruyor. Ben.
Arkadaşlar, serilik bu kadar. Ne diyeyim? Ah. Ben bunu geçerim video dışında. Bay bay.